Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bandırma Koyun İşletmemizdeyiz. Çağdaş'la beraber yine çekimlerimize devam ediyoruz. Bugün konumuz da aslında bizim amiral gemimiz besleme.
Evet.
Koyunlarda nasıl bir besleme modelimiz var? Nasıl bir rasyon çalışması yapıyoruz?
Biz koyunlarda hem meraya hem de içeride entansif bakıma dayalı bir model yürütüyoruz burada. Yarı entansif dediğimiz. Koyunlar dışarıda ekmiş olduğumuz çeşitli yem bitkileriyle otlarken aslında biraz da streslerini atarken bizim buradaki asıl amacımız onların beslenmesinden çok gezmeleri, streslerini atmaları, güneşlenmeleri. İçeride ise özel dönemlerine koyun beslemesine dikkat ederek bir rasyon programı uyguluyoruz.
Peki bu rasyonun içeriğinden biraz bahsedebilir miyiz?
Burada rasyonumuzda yonca kuru otu, buğday samanı, mısır silajı ve koyun süt yemi kullanıyoruz.
Hı hı. Özel dönemlerine göre besleme yapıyoruz dedi. Onlardan da biraz bahsedebilir miyiz?
Evet. Anaç koyunların beslenmesinde kritik noktalar vardır. Bunlar bir flushing dönemi, yani koç katımı öncesi ve koç katımının süresince yaptığımız besleme.
Hı hı.
Burada koyunların biraz daha kaliteli protein ve yüksek enerjiye ihtiyaçları oluyor. Nişastaya özellikle ihtiyaçları oluyor. Biz bu dönemlerde yine mısır flake kullanarak rasyona bunu girerek bunu sağlıyoruz. Bir diğer önemli süreç gebelik öncesinde doğru kalsiyum oranları, yine yeterli protein ve enerjiyi aldığına emin olduğumuz koyunların çünkü kuru madde tüketiminin düştüğü bir dönemdir bu dönem.
Hı hı.
Metabolik hastalıkların önünü açmamak için, aynı zamanda kuzuların gelişiminin de, yani bu memelilerde tüm yavruların gelişimi gebeliğin son üçte birlik kısmında gerçekleşir en fazla ve en hızlı şekilde.
Hı hı.
Bu dönemde güzel bir besleme yaparak hem kuzu doğum ağırlıklarımızı yükseltiyoruz, kuzu yaşam gücümüzü arttırıyoruz, koyunlarımızın da metabolik hastalıklara yakalanmasını engelliyoruz.
Hı hı. Aslında bu da bizi bir sonraki konuya götürüyor. Bir sonraki konuda biraz daha flushing nedir, hangi dönemleri kapsar, nasıl bir besleme yapılması gerekiyor gibi daha detaylı olarak konuşmayı arzu ediyorum.
Evet. Hı hı. Tabii.
Şimdilik programın sonuna geldik diyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Tamam.